Merhabalar, ben Tunceli Devlet Hastanesi'nden göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Nazife Özge Altan. Bugün sizlere dünyada kansere bağlı ölümler içerisinde ilk sırada yer alan ve yılda yaklaşık bir buçuk milyondan fazla insanın ölümüne sebep olan akciğer kanseri ile ilgili kısa bir bilgilendirmede bulunacağım. Akciğer kanserinin en önemli risk faktörü sigara ve diğer tütün ürünlerinin kullanımı. Bunun dışında bireyin sigara kullanmayıp yoğun sigara dumanına maruziyetiyle pasif içicilik durumunda da yüzde yirmi otuz oranında akciğer kanseri riski mevcut. Ee, diğer risk faktörlerimiz de ailede akciğer kanseri öyküsü olması, asbest maruziyeti, bazı kimyasal, e, mesleki özellikle kimyasal ajan inhalasyonları. E, bunlar da risk faktörleri oluşturmakta. Akciğer kanseri e, bireylerde klinik olarak öksürük, tekrarlayan alt solunum yolu enfeksiyonu, kanlı balgam, ses kısıklığı, nefes darlığı, göğüs ağrısı, kilo kaybı, halsizlik ve yorgunlukla şikayet oluşturabilir. Görüntüleme ve biyopsi ile tanı konulmakta. Ee, erken tanıda yaklaşık yüzde yetmiş oranında bir tedavi şansı mevcut. Ancak sinsi ilerleyen bir hastalık olduğundan akciğer kanseri tanısı alan hastaların yüzde ellisinden fazlası ileri evrede tanı almakta. Önlenebilir en önemli risk faktörü sigara olduğundan akciğer kanserine yakalanmamak için sigara ve diğer tütün ürünlerinin kullanılmamasını ve erkenden bırakılmasını öneririm. Sağlıklı günler dilerim.